Efendim e, merhabalar. Sayın Bülent Arınç'ı tanırım. Dönemin geçici olaraktan başbakanlığını yaptı. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, meclis yönetti. Fakat burada tabii ki ben de düşüncelerimi ifade etmek istiyorum. Ee, Ankara'nın biliyorsunuz efendim dönemin e, belediye başkanı Melih Gökçek. Şimdi e, Bülent Arınç diyor ki ben diyor Amerika'da olimpiyatlara katıldım diyor. Bunu söylüyor. E ben de buradan diyorum ki ne? Melih Gökçek'e. Melih Gökçek şeye de e, katılıyorum. Bülent Arınç'a. Sayın Bülent Arınç beyefendiye. Ankara'yı parsel parsel aldın. Oğlunla beraber, Osman'la beraber Cukka'yı götürdün. E sonra sen kimsin ki Bülent Arınç'a? Bülent Arınç zaten orada diyor. Ben Amerika'ya gittim diyor. Olimpiyatlara katıldım diyor. Peki senin hakkında çıkan veya oğlun hakkında çıkan bir transseksüel tarafından onu neden örtbas yaptınız? Melih Gökçek, Osman Gökçek. Ne kadar para verdiniz ona? Yolsuzluklarla Ankara'yı yaptınız. Ama Cukka'yı da aldınız. Ama Bülent Arınç gerçekleri konuşuyor. O yüzden Bülent Arınç'a iftira atamazsınız. Ben on iki sene bir fiil cezaevinde yatmış kader gönül, kaderine mahkum gönüllüsü olarak bir Sibel Baysal olaraktan ben orada eşiniz Nevin Gökçek geldiğinde ben sahneye çıkmıştım. Cezaevinde bir gram gram ise altın takmıştı bana.
Bunu da unutmadık. Nevin Gökçek hanımefendi de tamam geldi orada e, cezaevindeki e, tutsak olan e, anaların çocuklarına da yardımcı oldu. E şimdi Bülent Arınç'a, alo! Bülent Arınç oradan diyor ki ne? Ben diyor tamam Amerika'ya gittim diyor. Olimpiyatlara katıldım diyor. E sizin de secereniz ortada yani, Melih Gökçek ve oğlu Osman Gökçek. Diyeceklerim bu kadar efendim. Yani herkes düşüncesini ifade edebilir yani. Sonuçta ne mutlu Türk'üm diyene, Türkiye Cumhuriyeti'ndeyiz yani. Değil mi efendim? İlla ki bir e, varlığımız, mevkimiz, mecliste kürsümüz mü olmamız, olması gerekiyor? Hayır. Saygı çerçevesi içerisinde herkes e, düşüncesini ifade edebilir yani. Ne mutlu Türk'üm diyene.